Sarımsağını neyini tamamen bu şekilde bitireceğim.
Bence etini çok koysaydık.
Çok koydum. Çok güzel oldu.
Heh.
Şu kalan malzemeleri de ne yapacağız? Şunların içine yerleştireceğiz dostlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi dostlar bakın. Şöyle güzelce taşımızı yıkayacağız. Bu taşın üstünde neler yapacağız neler. Güzel bir taş. Değerlendirmeliyiz. Önce biraz deterjan getirip güzelce taşımızı tertemiz yıkayalım. Şimdi dostlar taşımızı tertemiz yıkıyorum. Teline, deterjanla sürte sürte. Çünkü bu taşın üstünde bugün size harikalar yaratacak yemekler hazırlayacağım. Oh, buz gibi oldu. Tertemiz oldu taşımız. Dostlar azıcık bir hamura ihtiyacımız var. Niçin? Toprak cerelerimizin ağzını kapatmak için. Onun için de ne yapıyorum? Şöyle biraz hamur yoğuruyorum. Belki iki tane de lavaş yapabilirim diye azıcık çok yoğuruyorum. Bu kadar yeterli dostlar. Şimdi içine fazla bir şey koymayacağım. Şöyle azıcık bir maya koyacağım. Çok az bir maya. Onda lavaş yapacağım için. Yoksa koymam. Şimdi biraz da un atacağım. Ve çok güzel bir hamurumuz olacak. Oo, tuzu çok aldım. Yeteri kadar koyalım dostlar. Bu kadar yeterli. Dostlar şimdi de diyebilirsem onun adı neydi Dilekçim ya?
Lavaş.
Hayır o lavaş değil, şu cerelerin adı.
Cere.
Cere kebap yapacağım.
Testi kebap.
Pardon, testi kebap yapacağım. Siz nasıl yapıyorsunuz? Sizinden de tavsiyeler alabilirim. Ben eleştirmenize asla kızacak değilim. Çünkü sizlere ihtiyacım var benim. Desteğinize ihtiyacım var dostlar. Siz anlatacaksınız, ben anlatacağım. Orta yolu bulacağız. Oo, kaçıyor bakın dostlar. Şöyle orta sertlikte bir hamur yoğuracağım.
Şimdi dostlar bakın hamurumuz gayet güzel oldu. İşte ben bu yumuşaklıkta istiyorum. Bundan testilerimizin ağzını kapatacağız. Geriye kalan hamurdan da 2-3 tane lavaş yaparız yanına yemeğe. Şimdi bunu şöyle bir şeyin içine alıyorum.
Anne kendi şeyine koy.
Neyi?
Un poşetine koy.
Şöyle un poşetinin içine koyalım. Ağzını da kapatalım. Böylece dursun. Şimdi dostlar şöyle arpacık soğanlarımızı güzelce soyuyorum. Ondan sonra kapya biberlerimizi de
Anne sen zar gibi soyuyorsun. Ben bir tane katmanını alıyorum böyle kalın.
şey de ver kızım bana.
Neyi?
Diyeyim derken diyemedim. Çağla erik de ver. Çünkü buna çağla erik koyacağım.
Tamam. Tamam.
Sen getir. Çağla eriğimizi de getir.
Tamam.
Domates, çeri domateslerimizi de getir. Çok değil. Şöyle bir baş soyacağım. 3 kişilik hazırlıyorum dostlar bu malzemeyi. İnşallah çok hazırlamam. Benim elim çok bol biliyorsunuz. Beni tanıyan dostlarım biliyorlar. Benim elim çok bol. Her yere 3'er tane koyalım. Bu kadar yeter. Şimdi de sıra geldi domateslerimize. Bakın dostlar. Önce şöyle suyu dolduralım. Bolcana yıkansın bu malzeme burada. Islansın. Biz de nelerimizi, cerelerimizi şöyle güzelce bir yıkayalım. Şöyle koyalım. Ağzı aşağı koyalım ki içlerinin suyu sızsın. 5 tane cere almış bana amcamın oğlu. Mustafa'cığım teşekkür ederim. Bu Ürgüp'ün hediyesi bana. Hayrını kabul et. Diyor. Kaçanlar da benden bilet.
Böyle iyice yıkayacağız. Şimdi de kaçma. İyice yıkayacağım dostlar. Bundan iyisi can sağlığı. Hepsini yıkadım, temizledim ve gidiyorum dostlar. Suya düşersem tutun. Al. Ne çıktı?
Action.
Sevgili dostlar, şimdi bakın toprak kaplarımızı böyle taşımızın başına dizdim. Bunu eskiden çobanlar dağda yaparmış dostlar. Yani yörükler. Sizde kimler yapar ben bilmem. Buradan Akdeniz kasabını böyle güzel doğrayan kardeşime teşekkür ediyorum. Dostlar bakın ne kadar güzel incecik kuşbaşı doğradı. Benim istediğim gibi doğradığı için çok mutluyum. Yıllardır aşçılık yapıyorum. Bu güzelliği her zaman göremiyoruz. Şimdi bunun içine şöyle biberlerimizi, acı olmayan tatlı biber bunlar dostlar. İsteyen acı da doğrayabilir. Şöyle yapıyorum. İri iri doğruyorum. 2 tane biber yeterli dostlar. Ama lütfen iri doğrayalım, ezilmesin. Sonra şöyle her testiye üçer tane gelecek şekilde domateslerimizi şöyle koyuyorum. Mümkün olduğu kadar domateslerin küçüklerini seçiyorum. Ben çeri domatesi kullandım dostlar. Sizler ne kullanmak istiyorsanız onu kullanın. Sonra şöyle eriklerimiz var. Her testiye üçer tane, ikişer tane, işte ne gelirse koyacağız. Harmanlayalım bir, kaçan bizden değil. Sonra da şöyle soğanlarımız var. Sarımsağımı koydum.
Ne yaptın?
Bir baş sarımsak koydum.
Tamam.
Doğramadım, tüm olarak attım. Şöyle lezzet versin diye 100 gram kuyruk koyuyorum. Bıçağıma elime alırsam kuyrukları biraz daha ne yapacağım? Ama kuyruklar erir. Küçültmeme gerek yok dostlar. Şöyle biraz daha küçük olabilir miydi? Evet, olabilirdi. Tamam, bu kadar. Şimdi Biraz toz biber. Şöyle. Aslında dostlar işimizi kolaylaştıralım. Şöyle bir kabımızın içine 2 kaşık toz biberimizi koyuyoruz. Sonra birazcık çok az bir salça koyuyorum. Bakın şöyle bir yemek kaşığı kadar. Sonra çok az bir pul biber koyuyorum. Çünkü bizim biberimiz çok acı dostlar. Siz baharatları da istediğinizi koyabilirsiniz. Şöyle birazcık da yağ koyuyorum. Ondan sonra biraz da tuz koyacağım. Biz karabiberi yiyemiyoruz ama siz istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Ben salçanın tuzunu unuttum dostlar. <laughs> Doğanın gözünü seveyim.
Orasını çekmedim.
Doğanın gözünü seveyim.
Orasını görüntüye alamadım, kaçırdım.
<laughs> Tuzun fazla.
Action.
Şöyle güzel bir sos hazırladım. Şimdi sosumuzu da ne yapıyorum? Şöyle gezdiriyorum. Ve şöyle bir harmanlıyorum. Tabii kaçmadan. Kaçanı kovalayacağız dostlar. Bura böyle. Aa, kaçtı bile. Kaçanı kovalarız. Hiç problem yok. Kaçan bizden değil. Şimdi de şöyle başlıyorum. Bir tane soğan. Ondan sonra şöyle bakın eti, sebzesi karışık olarak koyuyorum. Şöyle iki tane, herhalde anca iki tane alacak dostlar. Şeyi de koydum. Şimdi iki tane domates koyuyorum. Sonra iki tane kuyruk yağı koyuyorum. Sonra biraz daha etinden koyuyorum. Tabi arasında sarımsakları da gidiyor. Şöyle güzelce de bir bastırıyorum. Tekrar üstüne bir tane, iki tane domates daha koyuyorum. Bir tane biber koyuyorum ve bırakıyorum. Bu şekilde dolduracağız dostlar. Bakın hepsini bu şekilde dolduracağız. Önce tabanına bir tane soğan. Sonra biraz et ve sarımsak. Sonra biber. Sonra Sonra erik, sonra domates, sonra biraz daha et, sonra bir tane biber daha, sonra bir tane daha çağla, sonra kuyruk yağı. Aslında kuyruk yağını tabanına da koyabilirsiniz. Bakın sarımsak da koyuyoruz bu şekilde. Sonra biraz daha et koyuyoruz. Kaç tane çıkarsa cerelerimizin hepsini dolduracağız diye bir kural yok. Sonra da üstüne tekrardan bir, iki tane domatesimizi sıkıştırıp koyuyoruz ve bitiriyoruz. Şimdi bir tane tabanına kuyruk yağı, şöyle iki tane, bir tane soğan, sonra etlerinden koyuyorum. Eşit şekilde koymaya devam edeceğiz dostlar. Ondan sonra iki tane erik, ondan sarımsağını neyini tamamen bu şekilde bitireceğim.
Bence etini çok koysaydık.
Çok koydum, çok güzel oldu.
Heh.
Şu kalan malzemeleri de ne yapacağız? Şunların içine yerleştireceğiz dostlar. Yapacak bir şey yok. Her birine şöyle yarım çay bardağı kadar azar azar su ekliyorum. Çünkü su eklemezseniz güveciniz sulanmadığında yanar. Ve o zaman da güveçler ne olur? Patlama yaşayabilir. Şöyle koyacağım, yavaş yavaş içine aşağısına çekecek. Birazcık daha su ver kızım. Şimdi buna biraz daha koydum. Buna bu su yeterli. Şimdi şunların da sularını iyi basmışım dostlar. Aşağıya gitmiyor sular. Sağlam basmıştım vallahi. Ha, çekti. Şimdi biraz daha koyayım. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi şunları da şöyle biraz bastırayım gitsin aşağıya. Ha, biraz daha. Çünkü su olmayınca dostlar cere altından sulanmıyor. Et sulanana kadar cere patlama yapıyor. Bir kere denedim yani, denenmiş bir şey. Size söylüyorum bu bilgiyi.
Tüm püf noktaları, tüm sırları.
Bu bilgiyi söylüyorum çünkü daha önce denedim ve gerçekten üzüldüm. Cerem patladı çünkü. Ve etlerim de dibine yapışmıştı.
Hem de evet, çok büyük bir cereydi.
Evet, hüsrana uğramıştım o zaman. Şimdi tamam. Bu kadar yeterli. Şimdi bunların ağzını ne yapacağız? Kapatacağız ve nereye doğru ateşe götüreceğiz. Dostlar evde fırınlarınızda yapabilirsiniz. Ama ben burada ateşte yapacağım. Gerçekten mükemmel olacak. Şimdi şurada yoğurmuş olduğumuz hamurumuz vardı. Hamurumuzu çıkaracağım.
Dedim ya size hamuru yoğurdum ama dostlar birazını da ne yapacağım? Bakın böyle aldım. Şöyle elimle açıyorum. Mümkün olduğu kadar şöyle bakın bu kalınlık yeter. Bu şekilde iyicene ceremize yapıştırıyorum testimize. Ya dostlar ben hep cere diyorum. Siz de ne anlarsanız anlayın. Bakın böyle iyicene yapıştıralım ki kalkmasın. Evet. Bu böylece tamam. Hepsini bu şekilde yapacağız dostlar. Gördüğünüz gibi bu kalınlıkta ve bu şekilde. Şimdi bunu şuraya koyabiliriz. Nereye koyalım? Şuraya koyalım. Ve hepsine bu şekilde yapalım. Son. Ne yapıyorum? Şöyle kapatıyorum. Şimdi ateşe koyacağız. Piştiğinde görüşeceğiz. Harika oldu. Şimdi ver şeyi bana. Sacı. Heh. Üstüne yak ateşi. Şimdi. He, yavaş yansın. Ben harıl harıl sana ateş yak demiyorum ki. Heh. Yoksa bakın dostlar. Çıkardım. Çıkardım da.
Şunun üstüne bir şey örtek.
Bakın dostlar, çok güzel kızarmış. Ekmekler piştiyse içi de pişmiş demektir. Sevgili dostlar, şimdi bıçağla keserek şeyimizi açacağım. Bana hakkını helal edecekmiş benim kızım. Güvecimizin ağzını açalım bakalım. İçinden ne çıkacak? Bakın yiyeceğimiz ekmek de yanında pişti bak buharında. Ne kadar güzel ekmek olmuş. Bakın çok güzel ekmek olmuş. Şimdi şöyle iyicene açacağız ağzını ve şurada benim bir bezim vardı. Ha. Biri nasıl piştiyse hepsi öyle pişmiştir. Oo, çok güzel pişmiş dostlar. Bakın tam bir kişilik. Hiç dibine yapışmamış, şey etmemiş. Tam güzel çıktı. Hepsini açmama gerek var mı bilmiyorum. Hüseyin bana oradan bir çatal versene oğlum.
Ay efso. Hiçbir şey kalmamış.
Çok güzel olmuş. Dostlar bir tane daha boşaltmama gerek yok. Eve gittiğimizde inşallah evde yeriz. Şimdi size burada bir servis yapmak istiyorum. Eğer mümkünse şöyle. Siz pilavın yanına da koyabilirsiniz. Mutlaka güzel gidecektir. Vallahi bizim kurbağaların da canı ister. <laughs> Yapamıyorum dostlar.
Atma! Atma ya!
<laughs> Yapamıyorum dostlar.
Of ya!
Bakın ekmeğimize gayet güzel de ekmeğimiz oldu. Şimdi ekmeğimizden şöyle bölüyorum. Şöyle bandırıyorum suyuna. Ve şöyle de etinden alıyorum.
Bir de açık da bana ver bari. Ben...
Çok güzel olmuş dostlar. Çok güzel pişmiş.
Kız bana da ver bari.
Hadi neyse kızıma da vereyim.
Belki şişerim.
<laughs> Hadi afiyet olsun. Gel oğlum bir de sana vereyim. Dostlar oğlumla kızımla yaptık. Ağız tadıyla yiyeceğiz inşallah. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.
Bana kuyruk yağı geldi.
Kız babayın hayrına bir tane de bana ver. Kocanla babayın hayrına. Kuyruktan ver.
Bunu sen vereyim.
Var mı? Sarımsak da güzel görünüyor ha. Dur yanlaşayım.
Ha.
Hele.
Vallahi harika olmuş, kuyrukları ben yiyeyim.
Ben onu sarımsak diye aldım.
Et harika pişmiş, harika.
He.
İnanın ki böyle leblebi gibi pişmiş.
Dişlerim kesiyor valla.
Soğan kaçtı dostlar, kusura bakmayın, siz evinizde kesin, daha soğan oraya vardı. Hadi kal.